Sevgili arkadaşlar, dört ayaklı civciv. 1, 2, 3, 4 ayaklı civciv Çerkeş Çankırı Kadıköy'ünde dünyaya geldi. Zoolog, neydi onun adı? Bu zoolog mu diyorlar, hayvan bilimciler filan. Artık genden mi, kandan mı? İlgilenenlere duyurulur. Bir daha gösterelim şu dört ayağı. Dört ayak. Dur, ayakları bir göster. 1, 2, 3, 4. Allah'ın hikmeti diyelim. Bu civciye de yaşamda başarılar.
Çerkeş ilçemize dört bacaklı civciv çıkmış ve bu ya genetik bozukluk olabilir ya çift yumurta ikizi tam gelişememiş bir çift yumurtadan da olabilir. Ama çok uzun bir ömürlü olmayacaktır bu. Bazen böyle çok nadiren de olsa böyle vakalar olabiliyor. Şöyle söyleyeyim, tam dengeli yürüyemeyecektir. Atıyorum 15-20 adım atacaktır, 30 adım atacaktır, düşecektir gibi gibi senkronizasyon sorunu yaşayacaktır. Şöyle söyleyeyim, bakımda her şey aynı olacak ama şöyle tüm dört bacağı da basıyor mu, hareket ediyor mu, etmiyorsa belki alınacak. Belki de bu şekilde dördü de gidiyorsa ama dengesiz gidecek ve yani bakımla devam edecek bu şekilde.
Peki bunun ameliyat gibi bir iyileşim süreci olur mu? Bundan bahsedebilir miyiz?
Sıkıntı olursa, yani dört bacağı da iki tanesi tam işlev bozukluğu varsa onlar kesinlikle operasyonla alınması lazım. Çok sıkıntılı değil, bir şekilde alınır. Yani sedasyon altında hiç ağrısızlık çekmeden alınır.